Buna inanamıyorum ya. Kurabiyecan'ın babası Baldi öğretmeni yedi. Hemen olanları Kerem komisere anlatmam gerekiyor. Kerem komiser, Kerem komiser.
Ali, ne oldu oğlum? Sakin ol. Bu ne telaş böyle?
Kerem komiserim, şehrimize yeni gelen kurabiyecan var ya.
Şu kurabiye çocuktan mı bahsediyorsun? Ne olmuş ona?
Evet komiserim, kurabiyecan'ın babası az önce Baldi öğretmeni yedi. Onu midesine gönderdi.
Ne diyorsun Ali? Yanlış görmüş olmayasın. Kurabiyenin babası neden Baldi'yi yesin ki?
Baldi öğretmen bugün hepimizi sınav yaptı. Herkes sınavdan yüksek not aldı ve sınıfını geçti. Ama kurabiyecan tüm bu sınavlardan sıfır aldı. Baldi öğretmen de onu sınıfta bıraktı.
Ee, ne var bunda? Sınavdan düşük not aldıysa kurabiyenin sınıfta kalması normal değil mi?
Evet komiserim, aslında bu normal ama kurabiyecan demek ki buna çok üzüldü. Gitmiş Baldi öğretmeni babasına şikayet etmiş. Babası da okul çıkışında Baldi öğretmeni yakaladı ve onu yedi.
Ama bu hiç mantıklı değil. Hemen gidip kurabiye adamla konuşalım. Bu yaptığının yanlış olduğunu söyleyelim ona.
O da Baldi öğretmeni midesinden çıkarsın. Öyle mi komiserim? Kurabiye adam Baldi öğretmeni midesinden nasıl çıkartacak?
Ne bileyim Ali, bir yolunu bulmamız lazım. En son çare kurabiye adamın içine girer, Baldi'yi oradan biz çıkartırız. Hadi gidelim. Geç olmadan kurabiye adamla konuşup şu işi halledelim. Arkadaşlar, biz kurabiyecanın evine doğru geçiyoruz. Siz de bu arada hemen videoyu beğenin. Sakın bir yere ayrılmayın. Size ihtiyacımız olabilir. Videoyu sonuna kadar izleyin. İzleyenler yorumlara sonuna kadar izledim yazsın. Her zamanki gibi tüm yorum yazanların yorumlarına kalp bırakacağım. Hadi hadi, beni sevenler hemen videoyu beğenip yorumlarda kalp bıraksın. Kurabiye adamın evine geldik Ali. Hadi kapıyı hemen çal da çıksınlar bakalım.
Tamam komiserim, çalıyorum.
Kurabiyecan, oğlum kapı çalıyor, kapıya bakar mısın?
Bakıyorum baba. Aa Ali, Kerem komiserim, sizin burada ne işiniz var?
Kurabiyecan, babanı çağırır mısın oğlum? Onunla konuşacaklarım var.
Tabii komiserim. Baba, Kerem komiser gelmiş, seni çağırıyor.
Geliyorum oğlum.
Lafı hiç uzatmadan hemen konuya giriyorum. Baldi öğretmen nerede? Ona ne yaptın?
Baldi öğretmen, şu benim oğlumu sınıfta bırakan öğretmen mi? Eğer onu soruyorsan Kerem komiser, ben onu yedim.
Bak sana demiştim komiserim, Baldi öğretmeni yedi diye.
Tamam Ali, tamam, sakin ol. Bunu nasıl yaparsın sen? Çocuğunu sınıfta bıraktı diye öğretmeni yemek de nedir?
O da benim çocuğuma düşük notlar vermeseydi Kerem komiser. O zaman benim çocuğum da diğer arkadaşları gibi sınıfına geçecekti. O benim çocuğumu üzdü, ben de onu güzelce mideme indirdim.
Hemen benimle geliyorsun. Hastaneye gidiyoruz. Baldi öğretmeni midenden çıkartacağız.
Ne hastanesi komiser? Ben hiçbir yere gelmiyorum. O öğretmen yaptığının cezasını çekti. O bunu hak etti. Ve şimdi de hak ettiği yerde.
Bırak saçmalamayı kurabiye adam. Hastaneye gidip Baldi'yi midenden çıkarmamız gerekiyor. Acele et.
Ben de sana gelmiyorum dedim Kerem komiser. İstersen daha fazla zorlama. Sonra seni de o Baldi'nin yanına gönderirim. Benden söylemesi.
Sen bir de beni tehdit mi ediyorsun? Minecraft Akademisi'nin komiserini tehdit edersin ha? Ben sana bunun hesabını sorarım.
Elinden geleni yap Kerem komiser. Baldi öğretmen benim yemeğim oldu artık. Onu hiç kimse benden geri alamaz.
Yürü Ali, gidelim. Bu kurabiye laftan anlamıyor. Ona anlayacağı dilden konuşmak gerekiyor demek ki.
Peki şimdi ne yapacağız komiserim? Baldi öğretmeni o kurabiyenin midesine mi bırakacağız?
Tabii ki de bırakmayacağız Ali. Onu her ne olursa olsun o kurabiyenin midesinden çıkarmamız gerekiyor.
Yine aklınızda güzel bir plan var sanırım komiserim.
Evet evlat, eski bir dosttan yardım isteyeceğiz. O kesin bize yardım edecektir.
Gemilerde talim var, bahriyeli yarim var. O da gitti askere, ne talihsiz var.
Tepegöz dostum, bakıyorum da keyfin yerinde.
Aa Kerem komiser, sen buraya gelir miydin ya? Ne o? Yine şehirde işler karıştı galiba.
Evet Tepegöz, sorma başıma gelenleri. Şehirdeki kurabiyelerle uğraşmaya başladım.
Kurabiyeler mi? Anlat komiserim, seni dinliyorum. Elimden gelen bir şey varsa yardım ederim tabii.
Geçen günlerde şehrimize kurabiye ailesi taşındı. Kendilerine yer verdik, evlerini yaptık, yaşamaya başladılar. Bir de çocukları var, Kurabiyecan ismi.
Ee Kerem komiser, bu anlattıklarının nesi kötü? Ne güzel işler yapmışsın işte.
Dur Tepegöz dur, sonunu dinle. Bugün okulda bizim Baldi öğretmen tüm çocukları sınav yapmış. Herkes sınavdan yüksek not almışlar. Bir tek bu kurabiyecan düşük not almış. Baldi de onu sınıfta bırakmış.
Hı? Bu çok normal bir durum değil mi ama ya?
İşte Tepegöz, olay da burada başlıyor zaten. Kurabiyecan da gidip Baldi'yi babasını şikayet etmiş. Babası sinirlenip okula gidiyor ve okul çıkışında Baldi'yi yakalayıp yiyor.
Ne? Baldi'yi mi yemiş? Bak sen şu terbiyesizliğe. Hiç bu yüzden öğretmen yenir mi ya?
Yapma Tepegöz sen de şimdi. Bu şehirde senin de Baldi'yi yemişliğin var. Bunu hepimiz biliyoruz değil mi?
Şey ama ama ben sonra Baldi'yi affettim ve çıkardım Kerem komiser.
Heh, işte Tepegöz. Olay da bu zaten. Bu kurabiye adam Baldi'yi yedi ama çıkarmak istemiyor. Ne olur bize yardım et. Baldi öğretmen olmadan ben ve arkadaşlarım okula devam edemeyecek.
Evet Tepegöz, Ali doğru söylüyor. Bizim Baldi'yi mutlaka kurabiyenin midesinden çıkarmamız lazım.
Tamam da Kerem komiser, bunu nasıl yapacağız? Bunun için bir planın var mı?
Var Tepegöz, bize yardım etmeyi kabul edersen Baldi'yi tekrardan okula döndürebiliriz.
Ben ne gerekiyorsa yapmaya hazırım Kerem komiser. Sen de bana zamanında az yardım etmedin. Şimdi yardım etme sırası bende. Ne yapıyoruz anlat bakalım.
Şimdi plan şöyle Tepegöz. Önce kurabiye ailesinin evinin oraya doğru gidiyoruz. Sonra da...
Two hours later.
Kerem komiser, sen bu planın işe yarayacağından emin misin?
Sen hiç merak etme Tepegöz. Şimdi bizi izleyen arkadaşların hepsi videoyu beğenmeye başlayacak. Bu sayede sen de büyümeye başlayacaksın. Sonra da plana devam edeceğiz. Hadi arkadaşlar, şimdi sizin desteğinize ihtiyacımız var. Siz her beğeni attığınızda Tepegöz büyümeye başlayacak. Hadi herkes beğenmeye başlasın. Tepegöz'ü kocaman yapalım.
Hı? İşe yarıyor galiba Kerem komiser, baksana. Ben yavaş yavaş büyümeye başladım bile.
Devam edin arkadaşlar. Herkes beğensin videoyu. Siz ne kadar çok beğenirseniz Tepegöz o kadar büyüyecek. Devam edin beğenmeye hadi.
İşe yarıyor Kerem komiser.
Gerçekten de işe yarıyor. Hala büyümeye devam ediyorum. Videoyu beğenmeyenler de beğenirse ben çok daha büyük olacağım. Bu sayede kurabiyenin evini kolaylıkla kaldırabileceğim.
Hadi arkadaşlar devam edin, devam edin. Tepegöz'ün kurabiye adamın evini yerinden kaldırabilmesi için herkes beğensin videoyu. Tepegöz'ü çok büyük yapalım. Devam edin, devam edin.
Kerem komiser bana baksana. Ben kocaman oldum. Artık evi kolayca kaldırabilirim.
Tamam Tepegöz. Şimdi kurabiye adamın evini kaldır. Daha sonra onu şehrin dışına götür. Yaptığımız planın gerisine orada devam edeceğiz.
Tamam Kerem komiser. Şimdi kaldırıyorum. Tepegöz çok güçlü oldu. Hadi. Bu çok ağırmış ya. Kerem komiser daha fazla güce ihtiyacım var.
Hadi arkadaşlar, Tepegöz'ü daha güçlü yapalım. Videoyu beğendikçe Tepegöz güçlenecek. Yorumlara da Tepegöz yazın. O zaman Tepegöz daha çabuk güçlenecektir. Hadi arkadaşlar, Tepegöz yazın yorumlara.
Hadi ama güç geliyor arkadaşlar, bunu hissediyorum. İşte bu kadar. Evi yerinden söktüm Kerem komiser.
Harikasın Tepegöz. Hadi şimdi onu şehrin dışına götürelim.
He? Baba, baba, birisi evimizi yerinden söktü. Evi bizimle beraber başka bir yere götürüyor.
He? Sen de kimsin be? Bizi nereye götürüyorsun? Çabuk bırak bizim evimizi. Kime diyorum alo?
Tepegöz sizi gezdirmeye götürüyor. Tepegöz kurabiyeleri çok seviyor.
Sen ne yaptığını sanıyorsun pis yaratık? Bizi neden buraya getirdin?
Kurabiye adam, sana Baldi öğretmeni çıkar demiştim ama sen beni dinlemedin. Şimdi ne yapacaksın bakalım?
Sen Kerem komiser, bunu sen istedin. Beni çok sinirlendirdin. Bak şimdi sana neler yapıyorum, izle beni. Seni de o Baldi'nin yanına göndereceğim. Gel bakalım buraya Kerem komiser. Seni de mideme indireyim.
Sen öyle zannet kurabiye adam. Askerler! Hazır! Nişan al! Ateş!
Hayır, olamaz.
Sana söylemiştim kurabiye adam ama sen beni dinlemedin. Benim arkamda bu kadar izleyenim ve sevenim varken bana kimse zarar veremez. Artık bunu sen de öğrenmiş oldun.
He, ne oldu bana ya? Neredeyim ben? Buraya nasıl geldim? Kerem komiser?
Bu kurabiye seni yemişti Baldi, hatırlıyor musun? Eski dostum Tepegöz, bizi izleyen arkadaşlarımızın da yardımıyla seni onun midesinden kurtardık. Onlara bir teşekkür etmek istemez misin?
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni kurtarmak için yaptığınız her şeye teşekkür ediyorum. Birçoğunuz beni fazla sevmese de ben hepinizi çok seviyorum. Sonuçta ben bir öğretmenim.
Tamam Baldi öğretmen, hadi gidelim. Artık burada işimiz kalmadı. Şehre dönelim.
Gidelim Kerem komiser. Sana da yaptığın her şey için teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Tamam hadi yürü yürü, sonra teşekkür edersin. Baldi ya, sen çok kötü kokuyorsun. Aynı yanmış çikolatalı kurabiye gibi kokuyorsun şu anda.
Daha şimdi kurabiye adamın midesinden çıktığım için olabilir mi Kerem Komiser. Başka nasıl korkmamı bekliyorsun ki?
Canım arkadaşlarım, bir önceki videomuza yorum yazan arkadaşlarımın isimlerini okuyorum. Aysu Demirdöven, Muhammed, Rabia Ülgen, Ali Solunoğlu, Bulut Akyol, Ece, Mutlu, Berkay, Eda Nur, Elif, Azra, Asya. Canım arkadaşlarım, eğer siz de videolarda isminizin okunmasını istiyorsanız videoyu hemen şimdi beğenip videoyu yorum yazın. Hadi hadi bekliyorum.